Gidip kapısından döndüğünüz, bir daha geldiğiniz, ya çok kötü hitaplarda bulunan bir takım memurlar falan.
Tabii başörtüm var, defol.
Bunlar kırıldı. Bunlar kırıldı. Türkiye'de işte yeniden sanki ilk 2000'li yılların başında teslim alınan bürokrat tipi yeniden peydahlandı. Bunun ortadan kalkması lazım. İşte o yüzden tarımla ilgili reformlar yapılamıyor. O yüzden sağlık reformlarına tepkisiz kalıyor. İstediğiniz kadar hastane yapın, istediğiniz kadar yol yapın, istediğiniz kadar bir takım altyapı, üst yapı çalışmaları yapın. Onu çalıştıracak bürokrat doğru düzgün işletmezse eğer kurallara uygun olarak hiçbir işe yaramaz. Hiçbir karşılığı da olmaz. Onun için temelde bir operasyon varsa eğer bu bürokratlar marifetiyle yapılıyor şu an Türkiye'de.
Evet.
Ha, anayasada değişir, yasalar düzenlenir.
Bana neci bürokratlar.
Bürokratlar operasyona kayıtsız.
Bana neci bürokratlar.
Evet.
Ona şey diyoruz, neme lazımcılar grubu.
Neme lazım.
Tabii. Neme lazımcılar grubu.
Bak Erdoğan Almanya'nın başkanı olsaydı bambaşka birisi olarak değerlendirilirdi. Nobel Barış Ödülünü falan gelişine alırdı yani.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.